Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde otomobilin takla atması sonucu meydana gelen kazada bir kişi yaralandı.
Kaza gece geç saatlerinde Viranşehir-Mardin karayolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sürücünün ismi öğrenilemeyen Viranşehir'den Mardin istikametine seyir halinde olan otomobil, seyir halindeyken sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla atarak şarampole devrildi. Meydana gelen kazada sürücü yaralandı. Kazayı görenler durumu itfaiye, polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri araç içerisinde sıkışan sürücüyü bulundukları yerden kurtararak sağlık ekiplerine teslim etti. Kazaya karışan otomobil çekici yardımıyla bulunduğu yerden kaldırılırken polis ekipleri ise kazayla ilgili soruşturma başlattı.